Günaydın.
Günaydın. Videoyu inanılmaz bir yerde açıyoruz.
Evet, şimdi yine Cafe de Flore'deyiz.
Bu arada önceki videoyu izlemediyseniz Paris'e geldik. Paris'te yaşıyorum.
Kruvasan kahvaltı yapmak için. Dışarıda sıra vardı. Kuyruk bekledik. Şimdi çıkınca yine çekeriz muhtemelen, yine kuyruk olacaktı. İçeri bir girdik.
Boş masalar var.
Boş bak. Şu anda sayıyorum. Çekemiyorum. Çok küçük bir alan ve yasak aslında.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki masa falan boş şu an.
Ve dışarıda kuyruk var. Ve biz en az on beş dakika bekledik. Resmen pazarlama yap- yapıyorlar yani burada böyle taktik yapıyorlar.
Ya bazen harbiden kalabalık oluyor bu arada. Yani yeterli zaman olmuyor.
Mesela geçen geldiğimizde öyleydi. Dip dibeydi, iç içeydi ve şeydi.
Bu arada masalar temiz ya, boş.
Bu temizlenmiş, üstünde bir şey yok. Ama yani çekemiyorum şimdi, dediğim gibi çok küçük ama mesela şu yanımı çekebilirim. Mesela bir tanesi bu, bir tanesi de sol yanımda var. Bakın bu da boş. Ama dışarıda kuyruk var. Ee, bir de buraya geç gelmeyin. Şu an saat on bir. Biz on birde geldik. Geçen, evet üzümlü ekmekmiş ama geçen sefer aynen biz on birde gelmiştik.
Üzümlü ekmek
Arkadaşlar on ikiden sonra gelmişti. Onlara da kuru, kruvasan bitmişti. Bitiyor yani. Biraz geç başladık videoya ama o kadar açtık ki. Nasıl kruvasan?
güzel ya.
Çok güzel. Ben peynir yumurta da söyledim. Klasik.
Ben bu sefer söylemedim. Geçen sefer omlet yedim. Fazla gelmiş.
Kötüydü ama omleti kötüydü. Evet, geçen geldiğimizde giremediğimiz, o zaman da gene böyle kısıtlı vakitte gelmiştik. Büyük Louvre Müzesi'nin karşısında bir bahçeler var. İşte Tuileries bahçeleri diyorum ben ama işte Fransızlar artık hani intihar etmesin yani. <laughs> Benim telaffuzumdan sonra çok güzel, büyük, geniş bir bahçe ve resimlerini falan ben gelmeden baktım. Çok merak ediyordum. Burası heykelleriyle ünlü bir park. Ee, içinde on yedinci yüzyıldan kalma heykeller var. Birkaç tanesini hemen size gösteririm. Şurada var bile hemen bir tane. Şöyle devam ediyor.
O beni gösteriyor her seferinde araba al alırken aldıktan sonraki hisleri.
Oh evet. Ama çıplak olman hoş değil.
Ay ay.
Bakıyorum da oh, hayat sana güzel.
Allah yatıyorum ya güneşte.
Oh. Şimdi burada bir oturmadan gidersen Paris'e gelip dövüyorlarmış. Bizi geçen sefer dövdü.
Hemen geldik oturduk.
Bizi dövdüler geçen sefer. Ee, buraya gelememiştik. Zaten kıştı o zaman yani. Bu kadar tadı yoktu ya.
La bir numarası yok işte, bir tane fiskiye koymuş.
<laughs> O kadar da dandik ki böyle sadece <laughs> dimdik böyle bir <laughs> su fışkırtıyor.
Aynen.
Hiçbir numarası yok yani. <laughs> İnsanlar da böyle yatıyor yani. Gördüğünüz gibi Alper gibi. Ben gibi. Ama hava güneşli.
Ee, o yüzden
Hafif de serin güzel oluyor.
güzel, çok güzel, iyi geldi. Buradan dinlenip sonra şimdi direkt buradan Eyfel'e.
Bak şu karşısı Concorde Meydanı.
Ay onu kameranı çekeceğini sanmıyorum Alper ama anlat.
Onun ka- şurası Concorde Meydanı hemen önümüz.
Aynen.
Zafer Takı var onun arkasında.
Tam şurada küçücük gözüküyor. Orası da Şanzelize.
Aynen sol tarafta şu an görünmüyor ama şu bayrağı görünen yer de Eyfel.
Ay hayatta gözüm. Nerede? Ben kendim kameradan belki şurada bir yerde de Eyfel var.
Şu ikisinin arasında Şanzelize.
Şurası da Şanzelize. Şimdi buradan işte biz yürüyeceğiz. Rotamız şöyle. Eyfel'e gideceğiz. Orada çok güzel bir tatlı <laughs> tatlı yemiştik geçen sefer. Üf. Üf ama yani.
Ben hatırlamıyorum ha.
Nasıl hatırlamıyorsun? O senin sevdiğin Rus tatlısın.
Aa ben buldum orayı hatta.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra hayır aşkım, Eyfel'in arkası o hemen.
O çok uzak lan. Nasıl yürüyeceğiz oraya? Eyfel'in hemen arkası dediğim bak ha, yine aynı hataya düşüyorsun.
<laughs>
Buradan göründüğün, gözle gördüğün <laughs> yere yürüyemezsin.
Şimdi bakarım haritada. <laughs> Ee,
kırk dakika sadece Eyfel burada yürüyerek.
oradan da olsun beş on dakika.
Tamam bir saat yürüyeceğiz o zaman. Ona hazırlıklı ol da
Otururuz orada bir yerde. Hayır, Eyfel'in orada bir yerde otururuz.
tatlıcıya giderken yolda durup bir şeyler mi yiyeceğiz?
Çantam düşüyor. Ay kahve içeriz.
Tamam.
Biz tatlıcıya giderken sıcak çikolata içmiştik hatırlatırsan. Tatlıcıda bir daha içmiştik.
Ama o kazayla olmuştu. Baş yer bulamamıştık artık oturacak. Mecbur bakkala oturmuştuk bir tane. Hadi gidelim bari yürüyek. Bir saat yolumuz var da.
Gidelim. Şanzelize'ye yürüyelim dedik. Bu ana yolu trafiğe kapatmışlar yani.
Kapatmışlar komple.
İyi oldu. Bu orta yoldan yürümek de nasip oldu.
Ana yoldan yürüyoruz.
Şöyle tam arkamızda. Neydi bu? Zafer Takı.
Aynen. Bak.
Zafer Takı. Tam arkamızda. Güzel yani.
İyi oldu ya.
Hava da güzel. Mis gibi. Bakacağım mı? Açık.
Ha gel bakalım.
Bakayım kolyeme.
Ha.
Burada renkler tam belli olmuyor ama tam bir yazlık incik boncuk cincik. Hadi çıkalım, fenalık getirdik hocam.
Güle güle kullan. Abi klima çalışmıyor ya.
<laughs> Ya evet, böyle bir şey var şeyde. Hangi mağazaya girersek girelim.
Klima yok.
Nedense klima çalışmıyor. Belki de bu Avrupa'da bir elektrik kesintisi oldu ya. Bilmiyorum. Belki onunla ilgilidir. Yani nefes alınmıyor içeride gerçekten.
Fena çalmıyor ama kemanları kötü. O yüzden ha, olmuyor.
Ses sistemleri de kötü. Yani kullandıkları hoparlör ya da neyse sistem fena.
Ha.
Yetişemedim ki hepsini yemeden çekeyim makaronları diye. <laughs> Ladure'deyiz. Karamel çok iyi. Değil mi sence? Karamel söyledik. Antep fıstıklı, limonlu, vanilyalıyı daha denemedim. Hmm, karamel.
O zaman karamel. Karamel.
Karamel çok iyi. Şimdi buradan şeye doğru gideceğiz.
Dermanımız kaldıysa.
Kaldı işte, dinleniyoruz. Enerji takviyesi yapıyoruz. Eyfel'e gideceğiz. Sonra bakacağız işte. Bu arada çok kötü alerjimiz tuttu. Resmen polen yağmuru yani.
Ama şey bize özgü değil, herkes. Bütün herkes hapşırıyor.
Herkes. Yani herkes hapşırıyor, öksürüyor, burnu akıyor. Ben de dahil. Yani böyle yürüyoruz, yürürken kaldığımda hapşı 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 hapşı. Neyse ki eczaneler bugün açıkmış burada. Pazar, takdir ediyorum.
Neyse çay bereketli yalnız. Üçüncü bardağımı içiyorum.
Evet. Bizim şey gibi değil. Nerede Roma'da? Roma'daki videoya koymuş muyduk biz onu?
Bence koymuşuz. Dur.
Koymuşuzdur.
İspanyol merdivenlerin önünde bir yer vardı.
İspanyol merdivenlerin önünde böyle bir çaycı vardı. Ama her yer tıklım tıklım, böyle o kadar kalabalık ki.
İşte mal gibi gittik oturduk. Orası boş diye.
Ondan sonra ben tahmin ettim zaten çünkü böyle kapıda böyle ne o fraklı adamlar falan var.
Saçma sapan bir şeydi ya.
Ama çay içiyor insanlar yani böyle ve kurabiye ve çay var. O videoya gidip bir izleyin yani, bir kurabiye ve çaya kaç para verdi. <laughs> Bize.
Çok saçmaydı ya.
Çok da hatırlamıyorum ama çok saçmaydı aynen.
Yok.
Ama olsun. Çok yorgundum o gün yani, iyi oldu.
Afiyet olsun.
Şimdi tam Paris sokaklarında yürürken e, Kızılcık Şerbeti izleyenler vardır. Orada doğanın evine incir ağacı diken, evine haciz getiren çatal bıçak takımı ve e, Nilay'la bir kaos yaratmıştı bu. E, ona rastladık. Çekiyorum şimdi. <laughs> Tatam! Bölümü izleyenler hatırlayacaktır. İşte bu takımdan sonra hiçbir şey yolunda gitmedi. Battılar. Yalı, koskoca yalı gitti ellerinden Alper.
Şimdi söylüyorum.
Ne kadarmış?
Şu alttaki
Söyle.
yirmi dört parçası bin dokuz yüz elli Euro'dan başlıyor.
Ha o. iki bin euro arkadaşlar.
Ha.
Silver bak ki o bunu ha, bronz aldı. iki bin beş yüz euro.
Bronz iki bin beş yüz, altın on sekiz bin euro arkadaşlar şu.
Ben dedim ama sana altın alırım ben diye. Çünkü öyle bir zengin bir şeyim var.
Allah akıl fikir insanı. Allah'ım.
Ama onunkisi bronzdu.
İşte insaflı davranmış.
Tam onu bak şey senaryo yazanlar onu tam düşünememişler.
iki bin beş yüz euro.
Yani şu sarı olsaydı on sekiz bin euro falan o eve haciz getirtirdi.
Ya. İyi geçici. Düşününce yani Alper nasıl sence, çok aşırı mı abartı? <laughs> Şuradaki evleri mi manifestliyoruz?
Şunu nedense sağdakini değil soldakini beğendim.
Şunu mu? Bunu mu beğendin?
Evet.
Şu, şu üst kat değil mi?
Onun en üstünü. Evet, en üstünü beğendim.
Şurası. Şu teraslı gibi olan kat.
Aynen bak.
Karşıda da Eyfel. Gayet uygun.
Çok beğendim ya. Bir garip bir şey hissettim ya.
Geçen sefer de tam şeyin arkasında beğenmiştik. Eyfel Kulesi'nin var.
Evet.
O da çok, o artık dibindeydi yani.
Evet.
Belki uzaktan görmek daha iyidir. Belki bu daha iyi bir fikir.
Bakıyorum. Yok ya, yakından çok daha cezbedici ama bu eve okeyim ya.
Bir gece, bir gece gelip bir bakalım manzara nasıl.
Evet, gece bir gelelim.
Bir bakalım, hadi gel karar veririz.
Bu arada tam önünde bulunduğumuz alt geçit Diana'nın öldüğü, öldürüldüğü.
Aa, orayı da göstereyim. Hani şurası hemen. Bir dakika, lafını gördüm. Şuradan bir alt geçit.
Ay.
Şu alt geçit.
Burası orası.
Şurada da bir anıt var. Ee, söyle.
Bu Diana'nın öldüğü alt geçit.
Öldürüldüğü desek daha herhalde iyi olur.
Evet, öldürüldüğü daha doğru olur.
Alt geçit. Oraya da böyle çiçeklerin resmini falan koymuşlar Prenses Diana'nın. Ne alakaysa hemen de gelip kilitleri asmışlar böyle sanki, bilmiyorum yani. <laughs> Ee, çiftler böyle üstlerine isimlerini yazmışlar falan.
Kilit ne bilmiyorum.
Ama işte rahmetli şurada, şu alt geçitte tesadüfen biz de gördük.
Aynen.
Burası New York Caddesi e, diye geçiyor. E, şeyi gören, Eyfel Kulesi'ni gören ve böyle fotoğrafik olan birkaç tane meşhur nokta var. Bu da onlardan bir tanesi. Buraya daha önce gelmemiştik. E, biz de buraya gelelim dedik. Buradan yürüyoruz yani.
Şu evi çok beğendim ben. Hala evdeyim ya.
Eyfel'i sen aynen. Sen evi al, evi bizim olsun. Şey yapmayalım bu kadar.
Evet, böyle bu kadar bakmayla olmaz.
Uğraşmayalım.
Alalım.
<laughs> Ay çok fenayım. Alerjim tuttu. Acayip fenayım yani.
Bak bak sıçıyor. Tek ayağında kaldırdı.
Ah.
Yapıştırıyor.
Ay ne kadar zayıf köpek.
Tazı. Bak bak atıyor. Hadi. Hadi bakayım.
Alper iğrençsin tamam ama ya.
Koydu. Ne yapsın çocuk? Tuvalete gel. Bak hala yapıyor. Bakın otobüs durağındayız. Otobüse bineceğiz Paris'te.
Ya evet, çünkü Paris.
Cansu çok seviyor böyle şeyleri.
Ya hem öyle hem de trafik o kadar oluyor ki bir de şu an vaktimiz var. Mesela taksiye binip gitsek restorana gidiyoruz, erken olacak.
Evet.
Bir de ben çok aşırı seviyorum gittiğim yerlerin böyle otobüsüne, trenine, trenine.
Evet. Bayılıyor.
Geçen sefer de trene binmiştik. Metro değil yani, tren bildiğiniz böyle iki durak.
Evet, bayağı trene bindik.
<laughs> Ben çok seviyorum.
Benlik, kesinlikle benlik şeyler değil.
Alper bilmez aynen, korkar.
Bilmediğim yerlerde böyle. Ya Hollanda'da biniyorum.
Yeni başladı falan dermiş.
Evet.
<laughs>
Bilmediğim şehirde bana zor ya. Bir tırsma geliyor çünkü dilini konuşamıyorum.
Yani ne var ki?
Tamam mı? Bir şey dediği zaman cevap veremeyeceğim lavuğa.
Alper.
Fitil olacağım, illet olacağım orada.
Verme. Zorunda değilsin. Sen de mesela Türkçe küfür edebilirsin. Bence onlar çünkü arada yapıyorlar yani.
Bence de yapıyorlar. Yapıştırıyorlar orada gelişine.
Aynen. Evet.
Bus quatre-vingt-six, direction Saint-Mandé, Parc zoologique.
No. There's no no. Nasıl ki?
Okey. E ne oldu?
Ne oldu?
Bindin de ödeyemedik.
Bir şey olmaz Alper.
Ya böyle bir otobüse binme modeli olur mu?
Adam böyle yaptı. O şey demek o. Siktir et.
Gerçekten mi? Dur bir dakika. Abi işte benim en çekindiğim şey bu yüzden dün...
Ne oldu ki şimdi? Hiçbir şey olmadı. Adam sakız çiğniyor. Gevşek. Al.
Ay ayıp ya. Neyse. Biletimizi aldık arkadaşlar da. Geçme.
Ama böyle içinde para var. Bak bir de böyle bu şey işte akbil.
Akbil ha, buranın akbili bak. Aldık da yani para da var içinde, koyduk da.
Para var içinde. Ama şöyle bir şey olabilir.
Otobüsünki farkı mı?
Evet, o bilmiyorum. Tek aklıma gelen şey o. Metro olabilir. Aldık. Metroya bindik. Sabah belki otobüse bindik. Geç de geçmiyordur yani.
Neyse işte tamamen bu yüzden bilmiyorum yani.
École militaire.
Bana orada bir şey dese tamam mı? Asla anlamayacağım dedim. Sonra illet olacağım. İneyim mi bineyim mi? Sen satıyor musun?
İşte o zaman şöyle yapacaksın. In or out. Bunu herkes, her dilde herkes anlar. <laughs> Adam geç derse geçersin ama geç dedi böyle. Zaten mesela dilini bilmene gerek yok. Seni bindirmese çok net anlarsın. Anladın mı? Seni bindirmeyeceğini.
<laughs> Tekmeyecek mi? İn diye ne yapacağım?
Yok. Yani yüksek sesle koşuyor falan filan. Neyse ki biraz sakinleşti alerjim yani.
Sakinleşince hemen yemek.
Evet, çok kötüydüm ama fena kötüydüm. Şimdi yine yine antrikottayız ama
Bu bu başka.
bu başka ya. İki tane antrikot var. Daha doğrusu toplamda aynen bu, bu geldiğimiz yerin başka şubesi de var ama dün gittiğimiz yerin galiba başka şubesi yok.
Toplamda üç. Evet.
Ee, dünkünün sosunu ben daha çok beğenmiştim. Yine aynı fikirdeyim. Ee, ama bunun eti daha güzel. Patatesi de çok güzel.
Evet. Afiyet olsun.
Aynen.
Denerim ben şimdi. Benimki burada.
Paris'teki en büyük sorunumuz otel, otoparklı, kapalı otoparklı bir otel bulmak güvenlik için. Ee, ve çok dar olmamasıydı ama bulduğumuz en iyi yer burası. Geliyor şimdi Alper, ben ona gel gel yapacağım. Yavaş gel, gel. Gel gel, rahat gel. Sağlı gel. Gel gel, böyle böyle, böyle. Tamam, şimdi düz, düz. Düz gel. Tamam, gidiyorum ben. <laughs> Tam burası genişmiş, alt biraz dar gibi. Ay. Hello.
Hello.
Aslında kahvaltımızı da yaptık ama gene sabahları çok aç oluyoruz ya. <laughs> Çekim yapamadık yani. Hemen otelin yakınında küçük bir resmen mahalle arası pastanesi bulduk.
Aynen öyle.
Hemen kahvaltımızı yaptık.
Maalesef.
Kruvasanlar, pastalar. Son bir kez Eyfel'i görmeden gitmeyelim dedik. <laughs> Çok tatlı. Geçmek istemedi kameraya geçiyorum, çekiyorum diye.
Ah.
Heh. Son bir kez diyorum, Eyfel'i görmeden gitmeyelim dedik.
Evet ya.
Ya ya çok tatlı.
Thumbnail çektik.
Bay bay. Herkes resim çekiyor. Bu arada arabayla yani önüne gelebilirsiniz, durabilirsiniz. Gerçi bugün pazartesi, hani hafta sonu bilmiyorum.
Aynen. Evet.
Ee, ama hafta içi gelen olursa gayet müsait arabayla da.
Evet.
O zaman videoyu kapatabiliriz.
Videoyu kapatabiliriz.
Bakayım. Arkada Eyfel çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Artık böyle.
Araba araba bütün yol boyunca çok iyiydi.
<laughs> Çok iyiydi. Ben çok memnunum.
Ben de çok memnunum.
Ee, evet. Sadece daha iyi olabilir dediğim şey belki tek kapısında daha iyidir.
Evet.
Bilmiyorum. Bagaj. Yani iki tane kabin boy sığmadı arkadaşlar.
Maalesef.
Göstereyim bakın. Koltuğu indirmek zorunda kaldık. Yani iki, iki kabin boy ya. O kadar. Başka hiçbir eşyamız yok.
Aynen. Ama yormadı mesela altı yedi saat yol.
Yani o biraz sıkıcı. Yok. Konforlu.
Hiç beklemezdim.
Konforlu.
Güzel araba ya.
Gerçekten konforlu.
Beğendim ben.
Tasarımı da tabii ki kadınlara özel minnoş kalbimizi çalan. <laughs>
Güzel, çok beğendim ben. Yani
Çalan düzeyde.
bunlar da böyle açılıp kapanıyor.
Hı.
Arkası böyle. Geberdik sıcaktan.
Evet, sıcak oldu.
Biraz kapalı kalsın. O zaman videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
O zaman
Bakın, Eyfel'in önünden veda ediyoruz.
evet.
Bir sonraki videoyu nerede açarız Allah bilir.
Bilmiyorum. Var, planlarımız var. Mayıs, Haziran boyunca. Takipte kalın.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Bye.